Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntülerinden yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun özel hayatından paylaştığı özel kareleri, en güzel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.